Zeki İnsanlar Seni Nasıl Test Eder serisinin 5. bölümünde sahte gösterip fikir alma testini konuşacağız. Karşınızdaki kişi genellikle bir kişi bir ürün veya bir fikir hakkında size sahte, abartılı veya yapay bir hikaye anlatır. Sonra da fikrinizi sorar. Cevabı zaten biliyordur. Amacı sizin ayırt etme gücünüzü, içgüdülerinizi ve manipülasyona ne kadar açık olduğunuzu test etmektir. Maskenin arkasını görebiliyor musunuz? İster aşkta ister iş ilişkilerinde eğer seninle bir bağ oluşturacaklarsa seni mutlaka izlerler. İş görüşmesi veya bir network toplantısındasın. Muhatapın sana harika bir fikirden bahsediyor. Sana çığır açacak bir fikrimden bahsedeyim. Anlık mutluluk diye bir uygulama. Kullanıcılar bir düğmeye basacak ve ekrandan para, altın, araba resimleri uçuşacak. Dopamin patlaması yaşayacaklar. Hiçbir derin işlevi yok. Sadece boş bir ekranda şatafatlı şeyler görecekler. Milyonları nasıl vuracağımızı görüyor musun? Sence de muhteşem değil mi? Vereceğin doğru cevap şu. Profesyonel ve nazik bir tonla. İlginç bir konsept ancak bana biraz kısa vadeli ve sürdürülebilirliği olmayan bir kazanç modeli gibi geldi. Kullanıcılar bir süre sonra bu boş ekrana bakmaktan sıkılır ve uygulamayı silerler bence. Onun yerine kullanıcıyı gerçekten değer katan, bir şey öğreten, bir işini kolaylaştıran bir içerik veya işlev sunmak uzun vadede çok değerli ve kalıcı bir başarı getirir diye düşünüyorum. Neden geçerlidir bu cevap? Sahte, bombalı ve etik olarak şüpheli bir başarı hikayesini reddettiniz. Gerçek, sürdürülebilir ve değer odaklı olanın ne olduğunu tarif ettiniz. Bu stratejik düşünebilen, etik değerlere sahip, kısa vadede kazanca kanmayan bir profesyonel imajı çizer. Güven tavan yapar. Şöyle cevap verseydin tam bir hüsrandı. Vay canına, kesinlikle muhteşem. Ben de hep böyle basit ve para getiren bir fikir arıyordum. Hemen yapalım. Kesin viral olur. Kullanıcıların psikolojisini çok iyi yakalamışsınız. Neden kaybeder? Açıkça manipülatif, yapay ve etik açıdan sorgulanabilir bir fikre hiç eleştirel bakmadan sadece para vurulabileceği için evet dedin. Bu etik değerleri zayıf, kolayca yanlış yönlendirilebilir, stratejik derinliği olmayan birisi izlenimi verir. Ciddi bir iş ortağı olarak görülmezsin. Bu testin amacı sizin gerçeklik algınızı ölçmektir. Parıltılı şeylerin arkasındaki sahteliği, boş vaatleri görebiliyor musunuz? Cevabınız evet ise bu sizi sadece kandırılmaktan korumaz. Aynı zamanda derin, anlamlı ve güvenilir ilişkiler kurmanın da kapısını açar. Serinin sonlarına yaklaşırken öncekileri izledin değil mi? Çok şey konuştuk. Kaçırma ve abone ol.